Kapış. Okey. Schön.
Ha. Senin kuzen de seninle aynı işi mi yapıyor peki?
Onun işleri biraz daha iyi.
Yapma ya.
Güzel. Onun şeyler, bütün kızlar ona hasta. Biliyor musun? Bayılıyor kızlar. Gördü mü o diyor ne kadar yakışıklı ama o diyor Ayşe'yi istiyor. O Ayşe seviyor yani.
He, var var. Burada da var öyle bir tip.
Sen şey yap Erkut, Almanya'ya gel. Benim Kreuzberg'de dükkan var. Tamam mı?
Almanya'da.
Almanya'da Kreuzberg'de çok güzel, yeri çok güzel. Aynı böyle biraz yemek yapıyor gibi yani döner yok ama fast food yani, tamam mı? İşletirsin oraya, ben vereyim sana orayı.
Anlat sen ya. Ne?
Ben yanındayım, tamam mı?
Biliyorum yanımdasın. Okula geç kalacağım diye gerildim işte.
Ayşe Hanım.
Kız.
Çok özledik sizi.
Ben de sizi özledim de yani ne var ki özleyecek sanki? Yaz dedim ara işte, ara görüşelim dışarıda. Dışarıda da görüşülüyor.
Öyle tabii de ne bileyim. Sen varken burası çok başkaydı. Kerem Bey de öyle. Böyle bazen masana bakıp ağlayasım geliyor.
Ha, <laughs> masa demişken. Hayret! Ceyda masamı yakmamış, ben yakar diye <laughs> bekliyordum. Neyse alışkanlık, eşyalarımı bırakayım bari. Hadi o zaman bitirelim şu işi.
Ama önce Kerem Bey'in bir toplantısı var. Seninle bir kahve içelim istersen.
Kahve mi içelim? Yani bence kahve içmeyelim. Çünkü Kerem Bey'in benimle toplantısı var. Yani benimle toplantısı vardı şu anda. Ben tam vaktinde buraya geldim. Yoksa okula geç kalırım, olmaz.
Bana göre de öyle ama işte biliyorsun.
Kim var ki içeride o kadar önemli Daha önce hiç görmediğim bir yüz.
Biz şey yapmayalım. Biz kötü senaryolar yazmayalım. Buraya oturalım, sakin sakin bekleyelim. Kötü fikirleri aklımızdan uzaklaştırıp bekleyelim.
Yok Goncacığım, ne kötü fikri ne senaryosu. Ben de buraya herkes gibi iş konuşmaya geldim işte.
Hı.
Bitmedi. Toplantı bitmedi. Bitmeyen toplantı.
Ay. Ay. Ayşe'cim seni gazlamak istemiyorum ama darlandım. Bana bile fenalıklar geldi. Bu neymiş, bu nasıl toplantıymış ya? Aa, bir tuhaflık var kesin bunda.
Aa Volkan.
Ah Ayşe hoş geldin.
Ha, hoş bulduk. Ne haber?
İyi valla sen.
İyiyim ben de. Bir şey diyeceğim. Benim 20 dakika önce burada toplantım vardı. 20 dakikadır bekliyorum. Lütfen patronuna söyler misin? Eğer onunla toplantıya geçemezsem okula geç kalacağım.
Aa okula mı başladın? Çok sevindim.
Ha, okula başladı. İsterse müfredatını falan da sayar ama konumuz o değil canım. Sen dediğini bir yapsana hadi.
Ya o sohbet falan değildir, toplantı uzamıştır. Biraz bekleyin, çıkarlar birazdan. Benim işim var şimdi.
Nasıl uzun sürmüştür? Nasıl uzun sürmüştür? 20 dakika uzar mı bir toplantı ya? Böyle profesyonellik de hayatımda hiç görmedim. Kendi masamda oturamıyorum. Burada başkasının masasının ucuna oturmuş. Böyle bekliyoruz. Yani toplantıya giremiyorum. Kerem orada, ben burada. Her şey çok garip. Gittikçe de garipleşiyor.
Ay, ya bas git kızım ya, bas git ya. Ne duruyorsun? Aa, afakanlar bastı zaten bana. Başlatmasınlar toplantısına da bir şeyine de. Git sen. Niye bekliyorsun bu kadar? Niye bekliyorsun? Git hadi.
Yok, gerçekten gitmek istiyorum. Ama gitmeden önce Kerem'e iki çift lafım var. Ben kendimi yiyeceğim, Kerem kendini yesin.
Heh. Ceyda Hanım. Ayşe Hanım'ın Kerem Bey'le toplantısı vardı. Bayağı bekliyoruz biz burada. Gelen giden yok. Kimse bize bir şey söylemiyor. Kerem Bey'in yanına gidiyorsanız söyler misiniz biz burada bekliyoruz?
Toplantısı uzamıştır. Ne var ki bunda? Normal bir şey. Tabii doğal olarak herkes alışık değil bu duruma ama siz burada beklemeyin bence. Böyle dikilmenize gerek yok. Bitince size haber verirler.
Gel bir tanem biz şöyle birkaç dakika daha bekleyelim gel. Sakin sakin şurada. Tatlı tatlı bekleyelim.
Geldim.
Dernek olarak şeffaflık politikamız var. Nakit para da kabul etmiyoruz. Paraya da dokunmuyoruz. Burs verdiğiniz öğrencilerin isimlerini de, adreslerini de, dekontlarını da size yollayacağız.
Harika, görüyor musun? Benim zaten sizden yana hiç şüphem yoktu. Hesabınızdan takip ediyorum sizi. Bir şey söylememe izin verin. Siz insanlığın ve ülkenin yüz akısınız.
Sadece kendimizi mutlu etmek için çabalıyoruz. O da insanların yarasını sararak mümkün oluyor.
Kerem Bey bölüyorum ama Ayşe Hanım geldi de biraz acelesi varmış.
Evet Feza, bölüyorsun. Görmüyor musun? Benim de misafirim var. Söyle beklesin.
Ya siz söyleseniz.
Fezacığım, çıkar mısın canım? Hadi.
Çıkarım. Çıkarım.
Tamam o zaman.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ceyda Hanım da muhasebeye iletir zaten. Her ay düzenli ödeme yaptığımızdan emin oluruz.
Peki, çok sağ olun.
Heh.
Ayşe'cim çağıracaktım ben seni toplantı için. Daha bitmedi benim toplantım.
40 dakikadır bekliyorum Kerem Bey. Benim de işlerim var. Ayrıca hanımefendi ayaklanınca toplantınızın bittiğini düşündüm.
Ayşe'cim, yani sen bırakıp gittiğinden beri buralar eskisi gibi değil. Daha doğrusu olması gerektiği gibi. Senin triplerinle, duygusal dengesizliklerine uğraşacağımıza çalışıyoruz biz. Mümkünse. Müsaade edersen eğer.
Ceyda sen de müsaade etsen de biz bir yalnız mı konuşsak? Yani bir çıkar mısın lütfen?
Kerem.
Hayır, Ceyda kalıyor. Ceyda Hanım, Ayşe Hanım'a sözleşmesini uzatın. Önceden de konuyu anlatın ona.
Ben şu an Ceyda'nın bana hiçbir şey anlatmasını istemiyorum. Yani bir şey anlatacaksan sen anlat. Pardon, siz anlatın Kerem Bey. Çünkü başka türlü ben anlamam.
Ayşe, seni burada görmek istemiyorum artık.
Bak başka bir şey isteseymişsin olacakmış.
Başka bir şey istemiyorum. Sözleşmeni feshediyoruz. Artık marka yüzümüz değilsin. Burada detayları var. Tazminat için istediğin meblağı yazabilirsin.
Evet, Ayşe Özkayalı. Meblağ kısmını boş bıraktık. Sıfırlar konusunda cömert davranabilirsin. Hani derler ya, bir an önce bu iş bitsin.
Üzgünüm Kerem Bey, Ceyda Hanım ama 5 yıl daha beni burada görmeye devam edeceksiniz. İnternet sitenizde, posterlerde yani her yerde beni görmeye devam edeceksiniz. Ama kovabiliyorsanız kovun bakalım. Hodri meydan.
Sen merak etme Kerem, ben bu işi hallederim. Bugün değilse bile yarın.
Ayşe Hanım, iyi misiniz?
Herkes bir beni dinlesin. 2 saniye işinizi bırakın, beni dinleyin. Arkadaşlar, Ayşe Özkayalı bundan sonra hiçbir ayrıcalığı yoktur. Herkesle eşit şartlarda buranın bir çalışanıdır.
Kerem ne oluyor abi?
Bir şey olmuyor. Herkese ait olduğu yeri anlatıyorum.
Ben zaten burada herhangi bir çalışan gibiydim. Öyle kalmaya da devam edeceğim.
Kendisinin kimseden farkı olmadığı gibi pozisyonu ve görevi ne gerekiyorsa bundan sonra onu yapacak. Zaten yakında da aramızdan ayrılacak. Anlaşıldı mı? İyi.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?